Faily Tumbler başlıyor.
Evet canlar, volkan yanardağ patlayacak ve biz o yanardağdan kaçmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Oyun başlıyor, animasyon var, çok güzel. Biz ne yapıyoruz?
Dağcıyız biz.
Aa, dinozor yumurtası almak için dağın üstüne çıktık.
<gasps> Biz de çok safmışız ya.
Süper. Ne oldu? Alamıyoruz.
Ay kırılmıyor çünkü.
Nasıl alacağız? Kırmaya mı çalışıyoruz?
Evet.
Allah'ım çok zorlandık.
Kırılmıyor.
Ne oldu? Tam kırıldı.
Aa! <laughs>
Yanardağ patlıyor işte ya. Bizim buradan kaçmamız gerekiyor. Allah'ım kaç.
Patladık biz de.
Kaç kaç. Merak etme, kaçacağım inşallah. Yanardağ geliyor arkamdan. Tamam, sen böyle sağa sol yapabilirsin diyor.
Oh.
Süper canlar.
Okey.
Başka? Böyle yapabilirsin diyor. Güzel, onu da anladık. Bu tarafa kaydır. Dönebilirsin diyor basılı tutarsan ikisini aynı anda. Süper. Yani ikisini aynı anda bastığın zaman hızlı gidersin diyor. Tamam, kolay. Basıp çektiğin zaman da zıplarsın diyor böyle. Arkamızda yanardağ geliyor. Yine bir kaçma oyunu canlar. Süper. Yumurta ileride, yumurtayı alacağız.
Hop. Hop. Hop lav lav lav.
O arada Allah'ım, lavlar bence çok yakın, biliyor musun?
Yani kanat falan bir şey alsaydım.
Süper süper. Bu ne ki böyle?
Lavların içine düştüm.
Lavların içine düştüm. Yandım, yanıyorum. Hala yanıyorum.
Yananı görür Allah Allah Allah.
Canlar bir dakika, oyuna yeni başladık. Oyun aşırı tatlı ama çözeceğiz. Şu an direkt animasyon tekrar göstermiyor. Sen düştün diyor. Nasıl gideceğimi anlamadım ben. Böyle basılı tutup yuvarlanıyorum. Güzel.
Bu taraftan. Hayır, yapacaksın.
Dikenlere falan çarpmamam gerekiyor. Süper. Ama böyle de yavaş gidiyor ya. Ben nasıl gideceğim hala anlamadım.
Nasıl gideceksin?
Çok çiçek yapmışsın. Yumurtayı mı alacağım?
Yumurta al, zıplasana.
Peki bunlara denk gelip zıplaya zıplaya mı gideceğim?
Evet.
Bir daha zıpladım.
Hayır.
Altım lav komple, biliyor musun? Aa! Oraya düşeceğim.
Hayır, lava düştün.
Baksana lavlar geliyor, lavlar. Nasıl kaçacağım ben bu lavlardan?
Kaçacaktın bu lavlardan.
Canlar hiç bilmiyorum, bu oyun hepsinden zormuş. Güzel, bu seriyi bayağı oynadık.
Ya uça uça.
Motosiklet, araba falan derken. Şöyle bence bu hızla yuvarlanmam lazım.
Artık uça uça.
Yuvarlanarak şöyle gidip tekrar
Hayır.
asılı kaldım.
Ama niye çarpıyorsun oraya ya?
Onlara ben çarpınca bir şey olmaz diye düşünüyordum, oluyormuş.
Oluyormuş, ağaçların içinden geçebiliyorsun sadece.
Güzel güzel.
Sadece.
Böyle hızlanacağım canlar, şu tarafa doğru gidelim.
<gasps> Bir lav.
Çok hızlı geliyor ya. Niye zıpladım, niye sektim bilmiyorum.
Sek sek sekersen daha hızlı.
Aynen, ama bunu yapmam lazım. Allah Allah.
<laughs>
Yumurtayı alacağım.
Bir arasına düştün. Ucuna düştün. Aşağı düşüyorsun.
Allah.
Yandın. Lav geldi.
Yine lavların arasında kaldım. Şurayı bir atlatırsam devamını oynayacağım. Sadece benim tek sıkıntım burayı atlatamıyorum canlar.
Acaba yumurtaları mı açtık?
Yumurtaları açabiliyoruz mu? Yumurtanın falan içine mi gireceğim ben bilmiyorum.
Ya belki yumurtanın içindekiler bize yardımcı olabilir.
Bir de geç mi kalıyorum acaba? Böyle mi gitmem lazım sürekli? Allah.
Bir yerde ay tutman lazım. Ay yumurtayı ver.
Süper zıpladım. Aa, bu harita farklı.
<laughs> Düştü.
Ay.
Allah'ım kasırga masırga geliyor, ne oluyor?
Tornadolar, lavlar, kıyamet alametleri. Hayır, hayır düşecek.
Allah! Şuraya gideyim, ne olur ne olur ne olur, bir dakika şura güzel gibi. Tam burada giderim.
Zıpla buradan.
Burada giderim. Hızlan.
Burada azıcık azıcık.
Lav geliyor mu? Arkamda mı? Ne kadar arkamda lav?
Tabi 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 arkanda arkanda arkanda.
Lavın hala şeylerini görüyorum ben.
Sen çok arkanda. Hadi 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 patlayacaksın bak, sıcak sıcak sıcak.
Gidemiyorum ki. Gidemiyorum ki. Arkamda yandım, ısındım, yandım.
Sıcak sıcak patlayacak.
Çok yaklaştı.
Suya gir.
Süper ilerledik canlar. Süper kalkan falan da aldık. Ben şöyle hızlı gitmeyi seçsem suyun içinde gider miyim hızlı hızlı?
Neresi burası? Nereye gidiyorsun? Ne doğru?
Ben hiç bilmiyorum. Bayağı karışık yapmışlar. Allah'ım şunlara basmayın.
Ya bunlar lav ya.
Biraz canım azaldı.
Canımız nerede?
Sek sek sek.
Ya.
Uçan ben miydim?
Herhalde sendin o.
<laughs> Ama güzel canlar, her seferinde daha da ileriye gidebiliyoruz. Süper.
Diye atlıyoruz.
Güzel atlıyorum da işin kötü tarafı şu. Buradan benim bir kere hızlanmam lazım. Tamam, hızlı hızlı gittim.
Evet.
Tam da yönlendirmesi çok zor.
Arkandan geliyorlar.
Yönlendirmesi öyle bir zor yapmışlar, kötü yerde kaldım.
Bu kanat alıp uçamıyor muyuz?
Şu ne? Aa!
İşte kanat alıp uçamıyor muyuz dedim ya.
Demedin ki sen bana.
Bir saniye öncesinde kanat alıp uçabiliyor muyuz dedim.
Böyle de alçalıyorum. Şuraya girmem lazım. Süper. Bitecek mi kanat? Alan bitmesi çok kötü oldu. Güzel ama bayağı artık fark açmışımdır diye düşünüyorum.
Artık gelmeyin ama uyarı şu ki canın çok azaldı.
Lan bu altımdaki lan mı? Ve bunlara çarpınca da gidiyormuşum. Çözdük çözdük canlar. Kanadı da çözdük. Bu bölümde şov yapacağız. Tamam, güzel.
Diyorsun.
Her bölüm aynı şey <laughs> olamaz.
Diyorsun. Bakacağız.
Kanat çok iyiymiş de bence kanat diğer tarafta açalım. Yani şu an ekstra kanat kullanmaya gerek yok. Yani şu an gidebiliyorum. Ben hatta böyle de gidebiliyorum.
Tam yerine nasıl çarpabiliyor?
Bir daha kanat. Kanadı kırdım. Taşa çarptırdım, kanadı kırdım.
Ay şu an açılması gereken bir şeydi o kanat.
Ya şu anda sen kanadım varmış gibi de gidiyorum zaten.
Ama şu an için açılması gerekiyordu. Dönerek uzaklaş bari. Arkanda çünkü lavlar.
Allah'ım.
Dönerek uzaklaş.
Lavlar çok yakın. Sular söndürmüyor mu lavları?
Hayır. Kim diyorsun vardı?
Çok yakın biliyor musun? Çok yakın biliyor musun?
Hayır hayır hayır.
Isıracaklar.
Şu taraftan hayır. Isıracak mı? Lav o.
Isıracak.
Lav mı ısıracak?
Bunlar ısıran lavlar.
<laughs>
Oo serinledim. Ne güzel de şuradan.
Aa çarptın.
Çıkamıyorum.
Gel hadi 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 son anda.
Vallahi çok yakında. <laughs>
Son anda. Geliyor gerçekten çok yakın. Yakın uç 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 uç.
Vallahi döne döne gidiyorum. Şu kanadı almamla. Dikenin üstüne gidiyordum az daha. Şu kanat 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 kanat. Alamadım.
Alamadık kanat.
Aldım mı? Alamadım. Kafayı çarp. Allah'ım ben nereye gidiyorum? Neyin içine düştüm ben böyle?
Ya ben artık sanki şeyde oynuyorum ha. Bir sağ bir sol.
Aynen var ya, şeyde çok güzel olmaz mı? 3 boyutlu gözlükte lav geldi.
Çok iyi. Çok iyi. Ay yakaladım.
Yine pişirdi beni ya. Yine pişirdi. Ben de bilmiyorum. Her bölümde daha da eğleniyorum canlar. Süper. Gönder gelsin. Bu lavlardan elinde sonunda kaçacağım. Peki paralarımı falan harcayabiliyorum. Dön ya dön. Sen seri dön.
<laughs> Hayır nasıl dönüyor ya?
Çok kötü çarptım. Oraya da çarptım.
Evet.
Ağaca da çarptım. Her yere çarptım.
Süper.
Aha canım doluyormuş.
Aç ya kanadı.
Ne yapıyorsun ya? Burada açılacak yer mi burası ya?
Yanlışlıkla kanadı attım. Yanlışlıkla kanadı gönderdim.
Hoplaya zıplaya gittiğin bir yerde kanat açılası bir yer.
Olsun, güzel gittiğimizi düşünüyorum da geçemiyorum.
Zıplaman lazım artık, bir yükselsen mi?
Yükseldim. Böyle döneyim artık.
İşte burada kanat lazımdı.
Lav çok mu arkamızda? Lav nasıl ben hızlandıkça o da hızlanıyor ya?
La bu. Hızlı gelir.
Allah'ım şu ne böyle, her yer lav oldu yine. Suyun içine de giriyorlar. Benim yumurta da toplamam lazım. Toplayamıyorum ya. Dön.
Ne oldu?
Bilmiyorum, bir şey zıplattı beni. Güzel güzel.
Uyarı. Uyarı. Uyarı.
Kafayı çarp. Ah! Abi diken ya. Lav geleceğine diken gelsin canlar. <laughs> Fena değil. Fena gitmiyoruz. Bunu da gönder tekrar. Allah.
Fena gitmiyoruz deyip gidemiyoruz. Farkında mısın?
Gideceğiz gideceğiz, hiç merak etme.
Kaldı.
Bu çok kötü oldu. Bu çok yavaşlattı.
Batma. Batma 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 batma. Dalma batma zonunda ilerliyoruz şu an.
Bu da kanat mı açsaydım acaba?
Bak işte şurada. Ağaçların üstünde durman lazım ya. Yere düşmemen lazım ya.
Sudayım. Suda lav bir şey yapmaz.
Sen öyle.
Sudaki lav, sudaki ne lav bile dokunmaz.
Lavda dokunur. Hayır. Hayır.
Bitkiye <laughs> oturacaktım yanlışlıkla. Şu ne? Burada bir şey gösteriyor.
Geliyor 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 geliyor.
Sarmaşığı mı tutabiliyordum? Allah'ım tutamadım.
Ya var ya, yandın gittin.
Tutabilseydim. Tutabiliyorsam canlar, tutamadım. Sarmaşığı keşke tutabilseydik. Ben bu kadar para biriktirdim. Bunları kullanabiliyor muyuz? Canlar burada kendimizi yükseltebiliyormuşuz da bizim 195 paramız var. En az 250 para istiyor. Demek ki böyle böyle yükseltip daha iyi yerlere gideceğiz. Dostum geç, animasyonu gördük zaten.
Ya,
Süper.
geliyoruz.
Süper. Güzel. Güzel. Ama para da toplayalım canlar arada. Çünkü paralar da biliyorsun ki lazım oluyor 250 paraya. Ama şöyle bir hızlanırsam var ya. Ya şu yok oyunda. Ben mesela bayağı önüne geçtim ya bunun.
Evet.
Allah.
Zıpla.
Allah.
Zıpla, aç aç aç.
Açtım. Şimdi açtım.
Heh.
Süper. Ya mesela bu kadar diyorum ya, lavın önüne geçtim ya, lav geride kalmıyor. Lav hep arkamda. Azıcık düşünce hemen lav tekrar yapışıyor bana.
Hep arkamızda. Hep arkamızda.
Aynen mesela şu an tekrar düştüm. Şöyle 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 uçalım. Şuraya bir geçelim canlar. Bence
Kanat var.
taşa çarptım. Taştan sektim. Buraya çarptım ya. Son kez deneyeceğim canlar. Bence son kez deneyeceğim.
Güzel gidiyorduk ama ya.
Her güzel gittiğimde niye böyle şeyler oluyor?
Önümüze bir şey çıkıyor.
Yani iyi seviyedeyim aslında.
Hadi. Hadi.
Fena da gitmiyorum.
Hadi zıpla.
Ha, şunu alayım.
Kanat.
Allah'ım Allah'ım. Çık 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 çık. Güzel. Çok lav çok yakında. Lav çok yakında.
La arkadan sarı sarı geliyor ya.
Taksana kardeş.
Zıplayamıyorum. Zıplayamıyorum. Kanat, kanat tak. Allah'ım hiç olmadık yerde kanat taktık.
Olmadık yerde kanat takıyor ya. Zaten gideceğim dedi. Bütün tuşları aynı anda basıyorsun ya.
<laughs>
Olmaz böyle.
Süper diyorsa canlar yok ya.
Düşmeyin.
Bu adamın gidesi yok yani. Gitti takıldı makıldı bir şeyler yaptı.
Havada uçabiliyor muyuz? Böyle birkaç saniye böyle üst üste.
Havada bu kadar dönebiliyorum sadece. Her yere çarptık.
Ya bir sağa çarpıyorum, bir sola çarpıyorum.
Ben diyorum ya lavları hak etti. Pişirin beni ya. Pişirin direkt böyle kaldı orada.
Bekliyoruz abi, bekliyoruz.
<laughs> Normalde olsa direkt gelir.
Gelmiyor da lav gelmiyor.
Şu an lav gelmedi.
Gelmiyor.
Lav dedi ki hadi çık. <laughs> Oyun aşırı tatlıydı.
Gelmiyor diyor.
Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.